Buradan mı çıkacağız? Çocuklarının dışında dışarı alalım.
Bir saniye. İçerisi şu an çok yoğun.
Kimseyi almayın şu anda arkadaşlar. Lütfen. Burası çok yoğun. Tamam. Başınız lazım. Çocukları burada kalacak. Diğerlerini alacağız. Eşiniz.
Yanıyor, içim yanıyor. İçim yanıyor ama dediği gibi dik duracağız, dik duracağız. Dik duracağız. Evet, dik duracağız. O öyle vasiyet etti bize, dik duracağız. Canım, canım.
Sol tarafta Berna var. Oradan yetiyor.
Pardon, ben bir çekeyim, ondan sonra fotoğrafı çekeyim.
Sen çekeceksin abi. Hadi git, ben de görelim.
Biraz daha şu bölüm az geri çıkabilirim. Çok rica ediyorum. Müslüman olduklarına şehadet eder misiniz? Evet. O halde kendilerine maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, komşuluk, akrabalık, arkadaşlık tüm haklarınızı, tüm hukukunuzu lütfen helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun.
Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Kılıçdaroğlu, senin mutlu olmanı istiyor. İnşallah Allah senin gibi adamlara kazanma nasip eylesin. Seni seviyoruz.